Saygıdeğer halkımız, boğazına kadar yolsuzluğa batmış AKP, yolsuzluklar siciline bir yenisini daha ekledi. Gazeteci Murat Ağırel'in önce açıkladığı asrın yolsuzluğu 100 milyar dolar gibi bir rakama ulaşmıştır. 100 milyar dolar sadece 2 milyar dolar karşılığında beşli çeteden biri olan Cengiz Holding'e peşkeş çekilmiştir. Peşkeş çekilme hikayesi şu şekilde yaşanmıştır. Elazığ yerelde faaliyet yürüten Port Madencilik Anonim Şirketi isimli bir şirket, ihaleye katılım hakkı bulunmaması nedeniyle Cengiz Holding'in yönetim kurulu üyesi Şeref Cengiz'e hissesinin %50'sini devretmiştir. Bu devrin ardından söz konusu ihale Port Madencilik Anonim Şirketi'ne verilmiştir. İhale bedeli sadece 2 milyar dolardır. Karşılığında elde edilen maddi gelir ise 100 milyar doları bulmaktadır. Peki kimdir bu Port Madencilik Anonim Şirketi? Port Madencilik Anonim Şirketi Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın lise arkadaşı Halil İbrahim Bahçacı'nın yönetim kurulu üyesi olduğu bir şirkettir. Böylesi bir yolsuzluk ancak ve ancak siyasi bağlantılarla kurulabilirdi. Biz de bunu araştırdık ve teyit ettik. Söz konusu yolsuzluk olaylarında sorumlu olan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Port Madencilik Anonim Şirketi Yönetim Kurulu üyesi Halil İbrahim Bahçacı, Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan ve Beşli Çete'den biri olan Cengiz Holding'in yönetim kurulu üyesi Şeref Cengiz hakkında suç duyurusunda bulunduk. Bu yolsuzluk 100 milyar dolar bedeliyle Elazığ'ı ihya edebilecekken sadece birkaç para babasına peşkeş çekilmiştir. AKP bir kez daha halkımızın çıkarlarını düşünmemiş, para babalarının, sermayenin, zenginlerin çıkarlarını düşünmüştür. Er yahut geç AKP'den hesap soracağız.